İnsanlık tarihi, keşiflerle dolu olduğu kadar karanlık sırlarla da örülüdür. Bazı deneyler öyle korkunç ve etik dışı yöntemlerle yürütülmüştür ki varlıkları bile inkar edilmiştir. Bugün tarihin tozlu raflarında unutulmaya terk edilmiş 5 gizli projeyi inceleyeceğiz. 1. MKUltra, zihni ele geçirme deneyi. Soğuk Savaş'ın karanlık günlerinde CIA, insan zihnini ele geçirmeyi amaçlayan gizli bir projeyi hayata geçirdi. MKUltra. Denekler rızaları olmadan LSD gibi güçlü halüsinojenlere, elektroşoklara ve hipnoza maruz bırakıldı. Amaç, insan zihnini bir silaha dönüştürmekti. Deneyler üniversiteler, hastaneler ve hapishanelerde yapıldı. 1973'te CIA direktörü Richard Helms, MK Ultra belgelerinin imha edilmesini emretti. Ancak bazı belgeler kurtarıldı ve skandal ortaya çıktı. 2. Philadelphia Deneyi, görünmezlik mi? Zaman atlama mı? 1943 yılında ABD donanması Philadelphia Donanma Tersanesi'nde gizli bir deneye imza attı. Hedefleri düşman radarlarını alt edebilecek bir teknoloji geliştirmekti. USS Eldridge güçlü elektromanyetik jeneratörlerle donatıldı. Deney başladığında gemi yeşil bir sisle kaplandı ve kayboldu. Birkaç dakika sonra Norfolk'ta ortaya çıktı. Philadelphia deneyi uzun yıllar boyunca bir komplo teorisi olarak görüldü. 3. Sovyet uyku deneyi, 15 gün uyanık kalmak. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği insan sınırlarını zorlayan gizli deneyler yaptı. 5 mahkum 15 gün uyanık tutuldu. İlk günler sakindi. Günler geçtikçe davranışlar değişti. Paranoya, halüsinasyonlar ve şiddet başladı. 10. günde denekler kendilerine zarar veriyordu. 15. gün müdahale edildi. Manzara dehşet vericiydi. Sovyet uyku deneyi insan sınırlarını zorlamanın korkunç sonuçlarını gösterdi. 4. Project Stargate zihinle casusluk. 1970'lerde CIA Project Stargate'i başlattı. Amaçları uzaktan görme yeteneğine sahip kişileri kullanarak düşman bölgelerini gözetlemekti. Deneklerden uzaktaki hedefleri tanımlamaları ve binaların içini görmeleri istendi. CIA projeye 20 yıl boyunca devam etti. 1995 yılında Project Stargate'i sonlandırdı. Ancak bazı kişiler projenin gizlice devam ettiğini iddia ediyor. 5. Montauk Projesi, Zihin, Zaman ve Boyutlar. New York, Long Island'da bulunan Camp Hero, terk edilmiş binaları ve ürkütücü atmosferiyle bilinir. İddiaya göre bu askeri üs, Montauk Projesi adı verilen gizli bir deneye ev sahipliği yaptı. İddialar, zaman yolculuğu, telepati, zihin kontrolü ve diğer boyutlarla iletişim gibi konuları içeriyordu. Söylentilere göre projede çocuklar denek olarak kullanıldı ve zihinleri manipüle edildi. Ancak deneyler kontrolden çıktı ve korkunç sonuçlar doğurdu.
Montauk Projesi, insan zihninin karanlık potansiyelini ve kontrolsüz bilimsel hırsın tehlikelerini gözler önüne seriyor. İnsanlığın karanlık yüzü her zaman merak ve korku uyandırmıştır. Gizli deneyler, etik dışı araştırmalar, insanlık suçu işleyen projeler. Gerçekler er ya da geç gün yüzüne çıkar. Bu projeler gerçekten kapatıldı mı? Yoksa bizden saklanmak için mi görünmez oldular?